Buna göre bu okuldan rastgele seçilen bir öğrencinin 5. sınıfta olma olasılığı kaçtır? Tamam. Atatürk Ortaokulu'ndaki öğrenci sayısının sınıflara göre dağılımı daire grafiğinde gösterilmiştir. 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf. Şimdi buradan derecesini bulalım. 120, 225, 230, 300. O zaman buraya 60 derece kalıyor. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 5. sınıfta olma olasılığı kaçtır diyor ya 5. sınıf. Bizim 5. sınıf burası değil mi? O zaman ben diyorum ki 60 dereceye bunları sadeleştireyim, tamam mı? Mesela kaça böleyim? 5'e bölsem 12 olacaktır. 5'e bölsem 15 olacaktır. 5'e bölsem 21 olacaktır. 5'e bölsem 2, 24 olacaktır. Hatta bunları 3'e bölebilir miyiz? 3'e bölebiliriz. 3'e böldüm 8, 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 7. <clears throat> Şimdi bunlar aslında bana şunu söyleyebilir. Sayısını, çünkü öğrenci sayısının dağılımı oldu ya. 5. sınıftakilerin sayısı 4. 4'ü yazdım. Sonra tüm sınıftakilere bakıyorum. 7, 4 daha 11, 16, 8 daha 20, 16, 8 daha 24 yapıyor. Ben bunu sadeleştirebilirim. 4'e bölsem 1 yapar. 4'e bölsem 6 yapar. 1 bölü 6 cevabım Adana olacaktır. Buna göre bu seminerdeki Türkçe öğretmeni sayısı en az kaçtır? Bir seminere katılan Türkçe, matematik ve fen bilimleri öğretmenleri arasından rastgele seçilen bir öğretmenin matematik öğretmeni olma olasılığı 5 bölü 12. 5 bölü 12 matematik. Fen bilimleri öğretmeni olma olasılığı ise 1 bölü 3'tür. 1 bölü 3 olan fen bilimleri. Şimdi bize bu seminerde Türkçe öğretmeni sayısı en az kaçtır diye sormuş. O zaman ben bunu arkadaşlar şurayı, yani matematik 5'e 12 ya, tüm durumuma bakmam gerekiyor. Hani 12 burası, eyvallah, tamam, burası 3. Şimdi buranın da o zaman fen bilimleri kısmına bakıyorum. Burayı da 4 ile çarparsam 12 olabilmesi için burayı 4 ile çarpmam gerekiyor. Yani aslında burası 4 bölü 12. Fen bilimleri 4'e 4 bölü 12. Matematik 5 bölü 12 ise o zaman diyorum ki matematikten 5, fenden 4 tane kişi varsa 9 kişi. Toplamda 12 öğretmenim var. En az için konuştuğum için zaten en azını konuşuyorum. 12 öğretmenim var. 5'i matematik, 4'ü fen olursa 5 artı 4'ten 9 elde edeceğim. 12'den de 9'u çıkarırsam 3 tane. O zaman 3 tane, en az 3 tane de Türkçe öğretmeni vardır diyeceğim. Cevap da Adana'dır.
Buna göre Ozan'ın işaretlediği sayının çift sayı olma olasılığı kaçtır? 6 özdeş kartonun her birinin ön yüzündeki iki kareye ikişer sayı yazılmış, birer kare ise boş bırakılmıştır. Ozan bu kartonlardaki boş bırakılan karelere diğer iki karedeki sayıların toplamını yazıyor. Yani 8 ile 3 topladığında kaç yapacaktır? 11. Burası 11. 8, 9 ile 3 toplarsam 12, 4 ile 3 toplarsam 7, 6 ile 5 toplarsam 11, 5 ile 1 toplarsam 6. Daha sonra bu kartonların üzerindeki bir sayıyı rastgele işaretliyor. Buna göre Ozan'ın işaretlediği sayının çift sayı olma olasılığı. Şimdi çift sayılara bakalım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. İstenilen durum 6. Tüm durumumuza bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Bunları zaten 6'ya böldüğümde 1, 6'ya böldüğümde 3, 1 bölü 3 olur. Cevap da Adana olacaktır. Buna göre bu iki bloktaki doktor ve hemşireler arasından rastgele seçilen birinin doktor olma olasılığı kaçtır? Okey, doktoru sormuşuz. Şimdi bir hastanenin A ve B bloklarındaki doktor ve hemşire sayılarının sütun grafiğinde gösterilmiştir. B bloktaki doktor ve hemşireler arasından rastgele seçilen birinin hemşire olma olasılığı 3 bölü 5'tir. B hemşire sayısı kaç? Bilmiyorum. Doktor sayısı x, hemşire sayısı 15. İstenilen durumda hemşire sayısı. O zaman diyorum ki hemşire sayısı 15 istenilen durum, tüm durum ne? X ile 15'i toplamam lazım. X artı 15 tüm durum. Oran ne? 3 bölü 5. Peki ben 15 ile 3'ü sadeleştirebilirim. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5 elde ettim. Sonra içler ve dışlar çarpımı yapıp 5 ile 5'i çarparsam 25, 1 ile x artı 15 çarparsam x artı 15 yapar. Buradaki 15'i karşı tarafa atıyorum. Eksi 15 diye geçiyor. Eksi 15 artı 25 eşittir x. Buradan da x'in değerinin 10 olduğunu görebiliyorum. X olmuş. Şimdi bana doktor istiyor değil mi? Doktor. İstenilen durum doktor. Doktorların sayısına bakalım. 10, 30 daha 40. Şimdi 40 tane doktor var. 45 tane hemşire var. Bir de 40 tane doktor var. Tüm durum seçersem 95 olacaktır. Şimdi 5'e böldüm arkadaşlar bunu. 8, 5'e böldüm 17 olacaktır. Cevap da 8 bölü 17 olur. Buna göre eşleşme dışında kalıp başka bir etkinliğe katılan öğrenciler arasından rastgele seçilen birinin erkek olma olasılığı kaçtır? Aşağıdaki tabloda 8A ve 8B sınıflarındaki kız ve erkek öğrenci sayıları verilmiştir. 8A ve 8B sınıflarındaki kız ve erkek öğrenci sayıları tabloda gösterilmiş. Bir etkinlik kapsamında 8A ve 8B sınıftaki öğrencilerin her biri kendi sınıfındaki bir öğrenci ile bir kız ve bir erkek olacak şekilde eşleştirilmiştir. Bu iki sınıftaki eşleşme dışında kalan öğrenciler ise başka bir etkinliğe katılmıştır. Örnek veriyorum 14 tane erkek var. 14 tane erkeğe 14 kız olması lazım. O zaman buradan ne yapacağız? 4 tanesini çıkarmamız gerekiyor diğer etkinliğe.
8B'ye bakıyorum, 12 tane erkek var. O zaman 12 tane kızın olması gerekiyor. O zaman buradan da 6 taneyi diğer etkinliğe göndermemiz gerekiyor. O zaman diğer etkinlikte toplam kaç erkeğimiz var? Buradan 6 tane geldi. 6 erkeğimiz var. Bakıyorum tüm durum, istenilen durum 6. Tüm durumumuz 6 artı 4 10 olacaktır. 6 bölü 10. Peki 6'yı 2'ye bölersem 3 yapacaktır. 10'u 2'ye bölersem 5 yapacaktır. 3 bölü 5 benim için doğru cevap olur. Yani cevap C olacaktır. Vildan bu torbadan son rastgele çekilişi yapacağına göre oyunu kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi aşağıda sadece ön yüzlerinde birer tam sayı yazılı olan tüm kartlar boş bir torbaya atılıyor. Buradaki kartların hepsi boş bir kartona torbaya atılıyor. Can ve Vildan bu torbadan çekilen kart torbaya geri atılmamak şartıyla rastgele beşer çekiliş yaparak bir sayının oyunu oynayacaklardır. Oyuncular her çekilişte çektikleri kartın üzerindeki sayı kadar puan alıyor. Tüm çekilişlerin sonunda toplam puanı fazla olan kişi oyunu kazanıyor. Can üzerinde eksi 6, eksi 3, eksi 6, eksi 8, 4 ve 5 yazılı olan kartları, Vildan ise üzerinde eksi 4, eksi 7, eksi 9 ve 6 yazılı olan kartları çekmiştir. O zaman Can'ın puanı ne olacaktır arkadaşlar? Şöyle bakalım. Şunlar birbirlerini götürsün. Burada bir artı 1 kalsın. Artı 1 ile 5 artı 6 yapsın. Eksi 6'yı götürsün. Eksi 8. Burada eksi 8 puanımız var. Peki Vildan için ne diyebiliriz? Vildan için de şunu diyebiliriz değil mi? Şöyle 6, 2, 5, eksi 5 ile eksi 14 yapıyor sanırım. Eksi 14. Çünkü şuradan eksi 11, 20, 6 çıkarırsak eksi 14 yapacaktır. Diyor ki Vildan bu torbadan son rastgele çekilişi yapacağına göre, yani Vildan son çekiliş yapacağına göre oyunu kazanma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi çekilen sayılara bakalım. Tamam, çekilmiş olan sayılara bakalım. Eksi 3 gitti. Eksi 6 gitti. Eksi 8 gitmiş. 4 gitmiş. 5 gitmiş. Sonra eksi 4 gitmiş. Eksi 7 gitmiş. Eksi 9 gitmiş ve 6 gitmiş. Geriye kalan sayılara bakıyorum. Eksi 1, eksi 2, eksi 5, 1, 2, 3, 7, 8, 9. Şimdi oyunu kazanabilmesini istiyorsak eğer en düşük 7 puan, eksi 7 puan olması gerekecektir. Eksi 7 puan olabilmesi için de 7'yi çekmemiz gerekiyor. Yani artı 7 en küçük artı 7'yi çekersek o zaman ben bu oyunu kazanırım. Tamam mı? En az olarak düşünüyoruz. Çünkü 14 7 olduğunda kaç yapıyor? Tam 7 yapıyor değil mi? 7 14 tamam. Tam 7 14. Çünkü eksi 8 eksi 7 olması gerekiyor. Tamam, 7'yi çekmem lazım. Bakın 7. 7'den büyükleri de çekebilirim. 7 olabilir, 8 olabilir, 9 olabilir. 3 tane istenilen durum var. Tüm duruma bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vardır. 3 bölü 9. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 3. 1 bölü 3 cevap Bolu olacaktır.
Buna göre ikinci kutudan rastgele çekilen bir topun mor olma olasılığı en fazla kaçtır? Şimdi yukarıdaki renkleri dışında özdeş topların bir kısmı boş olan birinci kutuya, diğerleri ise boş olan ikinci kutuya atılıyor. Tüm toplar kutular atıldıktan sonra birinci kutudaki topların %20'sinin mor olduğu söyleniyor. Örnek veriyorum, birinci kutuda x tane top olursa x topun %20'sini alıyorum. Yani x çarpı 20 bölü 100'ü de ne olacaktır? Mor olacaktır. Gitti gitti. 2'ye böldüm 5. Yani aslında x bölü 5'i neymiş arkadaşlar? Mormuş. O zaman ben x'e değer vereceğim. Mesela x'e 5 verirsem mor sayısı 1 olur. Yani 5 dediğim kısım şudur aslında. Toplamları 5 olacak. O zaman 4 tane yeşil olması lazım. 1 tane mor olması gerekiyor. Ama burada çok fazla yeşil olduğu için mor sayısının yüzdeliği yani mor olma olasılığı biraz daha ne oluyor? Düşüyor. Peki yeşillerden daha fazla alabilir miyim diye kontrol ediyorum. Peki ben buna 10 versem, yani x'e 10 versem 10 bölü 5'ten 2 olacaktır. Mor sayısı 2 tane olur. Toplam 10 sayım var. Yani 10 tane topum var ve mor sayısı 2. O zaman diyeceğim ki 8 tane şu yeşillerden alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane alayım. 2 tane de mordan alayım. Oldu mu? Oldu. Toplamda kaç oldu? 10 tane toplam oldu. Bunun %20'sini alırsam 2 yapar. Okey oldu. O zaman geriye kalan morlara bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İstenilen durum ne arkadaşlar? 9. 9 istenilen durum var. 9, 10, 11'de tüm durumumuz var. 9 bölü 11'de cevabım olacak. Cevap C olur. Bartu'nun son atışı da hedef tahtasından bir sayının yazdığı bölgeye isabet ettiğine göre Bartu'nun puanın 25'ten fazla 30'dan az olma olasılığı nedir? 25'ten fazla, 25 küçüktür, x küçüktür, 30. Bu aralıkta olması gerekiyormuş. Şimdi aşağıda 1'den 20'ye kadar numaralandırılmış hedef tahtasına ok atan bir oyuncunun puanı atılan okların isabet ettiği bölgelerde yazan sayıların toplanması ile hesaplanmaktadır. Bu hedef tahtasına 3 ok atan Bartu'nun oklarından ikisi 8 ve 12 yazan sayıların olduğu bölgelere isabet etmiştir. Yani 20 tane puan almıştır. Şu an 20 puanımız var. Şimdi Bartu'nun puanının 25'ten fazla 30'dan az olma olasılığı kaçtır? Bu aralıkta olacak. Yani o zaman 6'yı vurabilir, 7'yi vurabilir, 8'i vurabilir, 9'u vurabilir. 10'u vurmayacak. 6, 7, 8, 9. Bakıyorum. 6, 7, 8 ve 9. 4 tane var. İstenilen durumumuz 4 arkadaşlar. Tüm durumumuza bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 4 bölü 20. 4'e bölersem 1, 4'e bölersem 5, 1 bölü 5 olacak. Cevap C olur.
Mavi birim karelerin sayısı siyah birim karelerin sayısından fazla. Şimdi bakıyorum. Maviler siyahlardan fazlaymış arkadaşlar. Tamam. Birim karelerin sayısından fazla olduğuna göre siyah birim karelerin sayısının sarı birim karelerin sayısından fazla olma olasılığı kaçtır? Şimdi aşağıdaki eş birim karelerden oluşan bir yapıdaki 5 birim kareye sarıya, 9 birim kare ise kırmızıya boyanmıştır. Füsun bu yapıdaki beyaz birim karelerin bazılarını maviye, diğerlerini ise siyaha boyamıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane var. Şimdi mavi siyahtan büyük olacağı için 22 olacağı için 11, 11 olsa eşit olur. O zaman 12'ye 10 olması lazım. Mavi 12, siyah 10. Sarıdan büyük olma olasılığına bakıyorum. Sarı 5 olacağı için siyah 10 olabilir, 9 olabilir, 8 olabilir, 7 olabilir, 6 olabilir. Bunlar eğer olursa hem siyahtan sarıdan büyük olacak hem de maviden küçük olmuş olacak. Sıkıntı yok, problem yok. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 durum var. İstenilen durum 5. Tüm durum ne? 6 olabilir, 5 olabilir. Yani 5 olabilir siyah, 4 olabilir, 3 olabilir, 2 olabilir, 1 olabilir. Doğru mu? Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 bölü 10 olacaktır. Ben bunları sadeleştirirsem 1, 5'e böldüm, 5'e böldüm 2. 1 bölü 2 cevap Bolu olacaktır.